Bye.
Bye bye.
Thank you.
yedi bin yüz adadan oluşan, sekiz yüz sekseninde yaşamın bulunduğu yüz yirmi milyonluk başkenti Manila olan Asya'nın tropikal ülkesi Filipinler.
İndim dere ırmağa oynanayda, cilveli oynanayda. Fındık dalı kırma oynanayda, cilveli oynanayda. Geldim seni alma oynanayda, cilveli oynanayda. Başladın ağlama oynanayda, cilveli oynanayda. Haydanani nanayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Beyaz kumsalları, cana yakın insanları, on iki ay boyunca sıcak iklimi sizleri etkilemek için yüzlerce nedenlerden birkaçı. Yeni yılın ilk dakikalarında bu ülkede olmanın heyecanını yaşıyorum. Yeni vloglar yeni yılda sizlerle olacak.
Dere boyu gezerim oynanayda, cilveli oynanayda. Söğüt dalı keserim oynanayda, cilveli oynanayda. Nerede bir güzel görsem oynanayda, cilveli oynanayda.